Evet, selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sifu Kayba. Müjdeli haber geldi. Ee, Oppo Reno kullananlar, Oppo Reno iki Z kullananlar için müjdeli haber geldi. Ee, yazılım güncellemesi geldi arkadaşlar. Onu indirdik ve her şey düzeldi. Evet, gerçekten çok mutluyum şu an. Evet, bunu nereden yapacağınızı göstereceğim. Kesin çözüm arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan aşağı doğru indiriyorsunuz. Ve burada yazılım güncellemesi var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben indirdiğim için şu an gözükmüyor. Ee, şu an geldi. Hatta şu Color As yedi nokta birin altında yazan yazı sizde de aynı olacaktır büyük ihtimalle. O yazıyı görerek anlayabilirsiniz. İndire tıklıyorsunuz. İndirdikten sonra birazcık sürüyor. Yani bir iki üç dakika sürüyor indirmesi. Ondan sonra da güncelle ibaresi çıkıyor şu özellikler yazan yerde. Onu da güncelliyorsunuz. Telefonunuz kapanıyor. Bir beş, altı, yedi, sekiz dakika sürüyor arkadaşlar. Bitiyor, açılıyor ve, ve hazır olun ve hazır olun ve hazır olun. Sadece hazır olun arkadaşlar. Yapalım girişimizi. Ee, açılıyor. Çok mutlu oldum. Aşırı mutlu oldum. Ee, bu gerçekten güzel bir olay oldu. Çünkü kendi telefonumda oynamak istiyorum <laughs> artık oyunu yani. Aynı zamanda Oppo Reno iki Z kullanıcıları için de bir müjdeli haber olmuş oldu. Yani sorunu oyunluk dedik ama galiba Reno iki Z kendisi oyuna bir şey yaptı direkt. Hani sponsordu bunlar birbirlerine. Direkt optimiz-, optimizasyonunu Wild Rift'e göre yaptı anladığım kadarıyla. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, her şey açılıyor. Buralar hiç açılmıyordu çünkü. Bunu biliyorsunuz. Her şey normale döndü. Dediğim gibi demiştim ya hafta sonunda gelecek ya bu hafta gelecek. Hafta içinde gelecek demiştim. Dediğim gibi de oldu arkadaşlar. Hafta sonunda geldi. Ee, elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalıştım. Gerçekten bu süreçte sıkıntılar çektik arkadaşlar. Arkadaşlarımız oynadı, biz oynayamadık. Ama bu saatten sonra artık biz de oynayabiliyoruz. Ne diyeyim, artık kanalıma <laughs> abone olmak isterseniz abone ol butonuna lütfen tıklayın. Elimden geldiğince bu süreçte hepinize cevap verdim. Hepinize destek oldum. Yardımcı olmaya çalıştım. Sorunlarınızı dinledim. Araştırdım. Artık sizin, e, şeyinize kalmış yani. Tabii ki de abone olup olmamak sizin vicdanınıza kalmış ya da sizin keyfinize kalmış diyorum. Olursanız da teşekkür ederim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ama en azından bir beğeni atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Zaten bu süreçte Wild Rift çekmeye devam edeceğim. Ee, eğer siz de takip ederseniz, kanalıma abone olursanız hep beraber güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi umarım inşallah çok güzel yerlere geliriz hep beraber. Videonun sonuna geliyorum. Bu kesin çözüm videosu arkadaşlar. Umarım her şey yolunda gider. G M beş Plus kullanan arkadaşlara henüz daha galiba olumlu haberi veremedik. Ama inşallah onlara da bir iki gün içinde olumlu haber gelmiş olacak diyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar.
Dediğim gibi eğer buraya kadar izlesi, izlediyseniz lütfen abone ol butonuna basın ve like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.